Bu sefer delirdi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BASKICI AİLEDEN kaçıyoruz. schoolboyrunaway oynuyoruz. Oyunu neden bu kadar geç çektiğimi sorarsanız da bilmiyorum. Yeni param çıktı. Şaka yapıyorum. Play Store'dan yükledim. Çok kaçak çok. <laughs> Evet, başlayalım hazırsak. Normalde tabii biz şu an en güçlüsünü oynadım arkadaşlar. Size normal oynuyor. Oğlum adam kaçtı gidiyor lan. Oğlum adamın bilgisayar sistemi aynı benim gibi lan. Yalnız şu ekran biraz küçülteceğim. Klavye mouse'tan o ofisi. Andrei! Babası mı sesleniyor? Yok yok, biri ses. Ne oluyor lan, bir dakika. Arkadaşlar ben biliyorum, burada şimdi çevirisinin altına Türkçelerini yazarım, merak etmeyin. Görürsünüz.
Did you finish your homework?
Evet. Ders çalış diyor. Evet tamam, çalışırım diyor.
Show me your class journal.
Aynen öyle diyor. Street falan diyor arkadaşlar. Bu arada videoya 50 like bekliyorum arkadaşlar. Bu arada like kimse atmıyor. Ayıp ediyorsunuz.
Teachers know you misbehaved in class?
Evet, ödevlerini gösteriyor arkadaşlar şu an. Annesi de diyor ki bunlar nasıl diyor lan. Git düzgünce çalış gel diyor. Kafa göz kırmayayım diyor. Şimdi evet diyor, dersini yap gel diyor. Arkadaşıymış arkadaşlar bu arada bunun. Yeni öğrendim. Arkadaşını da kovdu. Bir de onunla görüşsen senin bacaklarını kırarıp kemiklerinden çorba yapıp yahni yapıp içerim diyor, anladınız siz.
I'll rough you up real good.
Neyse. Evet arkadaşlar, tek kötü yan biliyorsunuz para verip aldığım için Play Store'da bu şekilde gözüküyor. Normal böyle hareket ettirme tuşu yok. Bilenler varsa yazsın, böyle oynanmaz arkadaşlar bu.
That's not fair.
Hareket edeceğiz. Ha, öğretici geçelim mi?
I have to sit down homework because of that teacher.
Ha, neyse tamam. Neyse arkadaşlar, bu oyunun bu arada bir sürü 20'den farklı şekilde kaçış şeyi var. Tabii bunda arabayla kaçacağız. Şaka yapıyorum. Neyle kaçacağım ben de bilmiyorum. Şu dolapları hemen bir inceleyelim hızlıca. Bir de bilgisayardan mail falan mı göndersek lan babamıza? Babamız şey yapar sonra. Öndeki baba. Lan çabuk arkadaşlar. Bilgisayar neden açıldı ya? Herhalde şu an öğretici tamamlamamız lazım. Neyse bir öğretici tamamlamaya gidelim hemen arkadaşlar. Oha. Evin şekli mi değişti lan bana mı? Ha, zile bas kaç yapacağız ya. Ha arkadaşlar, ben bu tarafa aldığım için aynalı görüntü. Bir saniye bir saniye, hemen düzeltip geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, şuradan ben bunu sağ tarafa aldığım için terse geldi. Şimdi genelde ben hep bu şekilde oynadığım için yani bir kere oynamıştım. Onu da burada gördüm. O yüzden bu şekilde devam edelim. Adam doğru yöne koştu sonunda. Hemen geçelim öğretici. Zaten anlamam lazım. Dolaplar, yatak falan bu tarafta, her şey tam tersiydi.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Neyse hemen dolapları bir kontrol edelim. Sıfırdan tekrar başladık arkadaşlar. Dolaplar. Zaten buralardan pek bir şey de çıktı da yok da. Ben yine bakıyorum. Bazen bir şey koyuyorlar. Bilgisayar ne? Ha. Ses geldi arkadaşlar. Hemen şu ders çalışıyor numarası.
Dur. Dolapları ben bir kontrol edelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi 50 like. Herkes bir like atsın. Like atmayanlar üzülürüm. Like atın. Harbi diyorum bu arada. Harbi arkadaşlar like atın lütfen. İlk başta oyuna zille bas kaç yapmıştık ya. Ve arkadaşlar bastık kaç kaç. Ama bu şey çok zor oluyor ya. Şu döndürme var ya arkadaşlar, şöyle çok zor bu. Köpek orada bakın arkadaşlar. Şurada görebiliyorsunuzdur belki. İmleç gözüküyor mu bu arada bilmiyorum. Tam köpeğin üstünde şu an cam. En son kapıyı açtıracağız ya arkadaşlar. Ondan sonra Allah ne verdi koşup hücum edip gidip şey yapacağız.
How much longer?
Bu da maç konuşuyor arkada bir ya. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama. Ha, bilgisayar açılmış bu arada arkadaşlar. Şu bilgisayarı hemen bir kontrol edelim. Password. Arkadaşlar şifre kesinlikle 1 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Enter.
Neyse. Ne dediğini anlamadım ama. Annemiz orada.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Şuradan. Arkadaşlar bu tuvalete gideceğim dediğinde hemen tuvalete gidiyor. Oy. Anam. Baba sen devam et orada. Kapat şu kapıyı. Işıkları aç. Gözlerini kapa. Arkadaşlar bu arada hızlıca şuraları bir... Aha pil. Lan pili alsana. O iyice sinirlendi şu an. Şu vazonun arkasında bir şeyler oluyor falan diye duymuştum. Doğru mu bakalım. Birileri demişti. Aa, yok neyse. Ha, bırakmak için boşluktu doğru. Arkadaşlar oyuna yeni yeni başlamış gibi düşünüyormuş. Beni zaten yeni başladım aslında da. Bu neydi? Bunu bulmamız için bir yerden şey yapmamız lazım. Arkadaşlar geçen seferden bir şey sağladım, tutturdum bu arada, kapıyı açtım. Kasa açıldı. Araba anahtarı var. Bu bölüm bu sefer arabadan kaçacağız. Ondan sonra zille basıp kaçmaya deneyeceğim. Bakayım başka bir şey var mı? Yok. Kapat. Şimdi gidiyoruz.
Right. I have to go water the plants.
Arkadaşlar babaya ses çıkartmadan yavaşça tüyüyoruz buradan. Baba sen maç izlemeye devam et. Ananız anne yok. Bilgisayarı kapat. Bilgisayarı kapat. Neden kapanıyor lan? Lan bilgisayar kapanmıyor. Arkadaşlar bilgisayar kapanmıyor. Bilgisayar kapanmıyor arkadaşlar şu an. Bilgisayar kapanmıyor. Sıçtı. Arkadaşlar bilgisayar kapanmıyor. Tık. Orada arabayla kaçılmıyor diye hatırlıyorum ya. Bagajın sadece anahtarı açılıyor. Orada bu açılmıyor. Biz ne yapacağız? Anne orada şu an. Aa, çok kötüyüz şu an arkadaşlar. Bu kapanmıyor, geliyor. Kapanmıyor ve geliyor. Bu nereden kapanıyor lan? Unuttum onun kapanmasını.
Tuvalete gidiyor, sıkıntı yok. 3 numarada kalsın. Oo, patlayacağız arkadaşlar var kesin. Araba anahtarı var çünkü üstünde. Ya onlarda bir şey olmaz da. Bilgisayar açık, bilgisayarın kapalı kalması lazım. Bilgisayar kapatma nasıl oluyor? Kasaya basınca kapanması lazım. Niye kapanmadı? Tuvalete gitti desek birkaç tane. Yani çok kötü bir durumdayız. Çok kötü durumdayız. Oğlum hadi lan, hadi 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 hadi. Pil bu arada ne yapacağım? Pilli burada bir şey bulamadım pillik. Şurada bir şey var gibime geliyor ya. Yokmuş. Hadi be, hadi be, hadi be. Hadi oğlum, hadi hadi hadi. Gittiler gittiler. Bilmiyorum ki arkadaş. Şimdi tam açacağım. Ha, gitmişler. Tamam. Yavaştan dışarıya çıkabilecek miyiz?
Darn it, the front door is locked.
Ha.
Mom probably has the key.
O zaman buldum arkadaşlar. Bizim kapı kapalı değil mi? Bizim kapıyı kapat. Şimdi şu kapıyı aç. Ne oldu lan? Neyse tamam. Arkadaşlar. Bizim arkadaşlar şu an orada. Aha, çağırdı çağırdı çağırdı. Lan kapıyı kapat. Heh. Oğlum kapıyı kapatamayacağım sandım ya var ya.
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Ha, pencereyi açtı sonra, tamam tamam.
I just need to create a reason for Mom to open it herself.
Babanı aptal mı sandın diyor, anlamadım. Beni mi arıyorlar arkadaşlar? Şu anlamadım hiçbir şey. Şunu kapat, bekliyorum burada. Aa, bizi arıyorlar arkadaşlar. Bizi arıyorlar şu an. Şu an bizi arıyorlar. Bak çok korkunç. Şu an bizi arıyorlar arkadaşlar. Bunun arkasında bulamayacaklar diye tahmin ediyorum. Şu an hiçbir şey görebiliyor musunuz? Ben de göremiyorum. Çok karanlık ortam. Işığı açsam mı? Şu an ha, buradan böyle gözüküyor. Ananı Allah belanı.
Grab the broom and get to it!
O anahtarlar duruyor. Ha, temizlik yaptıracak.
I don't want a single speck of dust left.
İlk uyarı. Tamam tamam, sıkıntı yok, temizlik yaparız ya. Ama ne tokat yedik öyle arkadaşlar ya. Hiç olmadık tokat yedik. Neler kirlenmiş başka.
Yaptık. Şimdi gideceğim, arabanın bagajını açacağım. Ama öncelikle şunu yap. Tuvaletin kapısı yine açık gördüğünüz gibi. Buradan açık kalırsa beni görürler. O yüzden yine zile basacağım. Kapıyı kapatacağım. Hemen arka taraftan gelsene. Kapıyı çekeceğim arkadaşlar. Parlaklığı sizin için biraz açıyorum arkadaşlar. Gözüksün ekran. İnşallah gözüküyordur. Kusura bakmayın, daha önce açmadım. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Hadi hadi. Tuvalet mi? Has. Lan tuvalete gelirse bittik lan. Ha. Onun tuvalete gelirse bittik lan arkadaşlar bu arada. Geldi. Geldi. Aa kendi. Aa.
Yapacağınızı şey ya.
Abi arkadaşlar arkanızda. Dur bakacağım. Ne yapıyorsun oğlum sen? Az siktir. Beni gördü. Bir tane aşı gitmez inşallah arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Watch yourself. Behave well.
Dostlar zaten ben de zaten bacak kası falan vardı da ben fazla şey etmedim. Bir türlü dışarı çıkamadık bir türlü. Şimdi arkadaşlar çıkacağız dışarıya eminim. Bastım. Kapattım kapıyı. Daha lavaboya gelmeyin. Bak ağız burun girişeceğim bu sefer. Dövme yok mu abi şu uzuna bak. Çamaşır makinesi. Bu arada buraları falan bakıyorum. Bakayım. Ey kapat. Aa, sifonu çektim lan. Bu sefer delirdi. Ya yanlışlıkla geç kaldım ya. Arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun da para da alayım. Şu dönme şeyinden dolayı arkadaşlar yine kaybettik. Görüşmek üzere. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.